Peki Barış abi, Aykut Kocaman'ın açıklamaları var. Sadece transfer değil diyor takımda değişmesi gereken. Farklı konularda Fenerbahçe'nin farklı revizyonlar yapması gerektiğini vurguladı. E, antrenman e, tabii tarzlarının, e, biraz daha teknolojik imkanların Fenerbahçe'de uygulanması, bunların e, futbolcuların daha iyi seviyeye çıkarılması. Bunlar zaten aslında ilk son döneminde e, yapmaya başladığı konulardı ama e, yarım kalmıştı. E, Konyaspor'da da bunlara devam etti Aykut Kocaman. Şimdi o yarım bıraktığı işi Fenerbahçe'de devam ettirmeye e, çalışacak.
Şimdi Aykut Kocaman'ın ilk yaptığı bir tespit vardı. Ee, Fenerbahçe şu düştüğü duruma düşecek kadar kötü bir takım değil dedi. Ya elindeki oyunculara baktığın zaman, bonservis değerlerine, takımın değerine baktığın zaman, Transfermarkt verilerinden başlayarak ligin en pahalı iki takımından biri, üç takımından biri diyelim, hadi daha da yuvarlak ama özellikle yüz milyon euro seviyesinin üzerinde iki takımdan biriydi. Ama performans çok altında kaldı. Ee, ve bunu futbol iklimine bağladı. Nasıl bir futbol iklimi var ki dedi, gelip görünce anlamaya çalışacağım, merak ediyorum dedi. Bu kadar bireysel kalitelerin altına düştü oyuncular dedi. Çok doğru bir yaklaşım. Ee, hiçbir şey yapmayıp, hiçbir oyuncu almayıp, bu oyuncuları da tutup biraz futbol iklimini düzeltebilsen, o yönetimle taraftar kopukluğunu, yönetimle oyuncular arasındaki kopukluğu, teknik adam oyuncu arasındaki kopukluğu, oyuncuların birbiri arasındaki kopukluğu, soyunma odası psikolojisini, sahadaki dayanışmayı, yardımlaşmayı, bir kayıt örneğini veriyor, referansını veriyor Valbuena ile alakalı mesela. İşte o kayıt ruhunu o soyunma odasına biraz soksan, o futbol iklimi biraz değişse bu takım da zaten daha iyi oynayacak takımdı.
Barış abi, Orkun Yazgan da attığımızda.
Şimdi e, bu işin bir tarafı. Bu işin bir tarafı. Aykut Kocaman bir kere hem doğru yerlere transfer istiyor, hem de o doğru yerlere transferlerin ötesinde olmazsa olmaz. Bu çünkü transfer de bir şey yaramaz eğer sen futbol iklimini düzeltemezsen. Yani Fenerbahçe'deki bu ölü toprağını atamazsan takımın üzerinden, o arkadaşlığı, o kompakt takım karakterini yansıtacak mücadele ruhunu ve dayanışmayı getiremezsen antrenmanda, soyunma odasında ve sahada, senin aldığın Valbuena da bir işe yaramayacak. Bunu biliyor. Bunu yapması lazım. Ama bir şey daha yapması lazım. Bu takımın atletik olarak da modern futbol oynayabilecek seviyeye gelmesi lazım. Ve bundan tabii teknolojiyi faydalanma noktasında Aykut Kocaman bu ligde en önde gidenlerden biriydi. Bunu en çok düşünenlerden biriydi. E, robotic eye dedikleri, e, robot göz olarak Türkçe işte çevireceğimiz oyuncuları yukarıdan takip eden e, ve bütün onların atletik performansını analiz eden, koşu mesafelerini ve koşu mesafeleri içerisindeki verimliliklerini, sprint e, süreleri ve e, me- metrajları bakımından bunları analiz eden, şu fotoğraflarını da gördüğün şeyi Fenerbahçe'ye getiren o.
Giderken yarım kalan konu da o. Aziz Yıldırım gönderdi diye. Sonra Konya'da bunu devam ettiren o. Ee, dünyada da bu iş çok ileriye gitti. Onu da alıp adapte eden o. Şimdi diyelim Fenerbahçe en son haliyle ki buna yeni şeyler de gelmiş. Şimdi Orkun'la beraber konuşacağız. Metabolizm power dedikleri metabolik güç. Oyuncunun enerjisinin ne kadar kaldığını canlı olarak takip edip de hocaya artık bu adam limitlere geldi, değiştirmeyi düşünüyorsan bu adam, bu adam, bu adam buralar biraz artık patlıyor yavaş yavaş diye. E, buralara kadar da bu iş e, o ve o canlı maç içindeki o futbolcu performanslarının atletik gücünü de e, hocaya kulağına fısıldayacak arkada bir teknoloji var. Şimdi bunu yapacakmış. Orkun da niye önemli? Orkun Yazgan Radyospor'da programlarından zaten bilir e, takip edenler Radyospor'u. Ayrıca bizim S-Sport'ta da, bu televizyonda da yol boyunca program var cumartesileri on birde. Oradan da ayrıca bilirler. Kaldı ki Fenerbahçe'de kurumsal iletişim direktörlüğü döneminde Aykut Kocaman'la yakından çalışmış. Hatta Konya'da UEFA maçları e, ayağında Aykut Kocaman'la yine beraber Avrupa maçlarında o kadronun içinde yer aldığı için bu sürece de vakıf. O bakımdan Orkun çok daha güzel anlatabilir.
Orkun Yazgan, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar. Ben de dinliyorum sizi bir yandan telefondan, bir yandan da görüntülere bakıyorum.
Orkun hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, sizden dinleyeceğiz durumu. Neler yapılacak Fenerbahçe'de, nedir bu teknoloji?
Evet, aslında şu anda bu görülen, siz de herhalde gösteriyorsunuz bir taraftan fotoğraflar. Ee, benim fotoğraf arşivimde kalmış, telefonumun içinde. Ee, Konyaspor'a UEFA maçları için e, iletişim e, sorumlusu olarak, medya officer olarak desteğe e, gittiğimde e, takımın soyunma odasına girdiğinizde herhangi bir sıradan takım soyunma odasında hani futbolcuların e, formalarının olduğu, eşyalarının olduğu bölüm dışında işte hocanın odası vardır. Bir de böyle çay, kahve, kek, sandviç falan duran bir takım masalar vardır. Ben de işte Konya'ya ilk kez gittim. Stat da çok güzel. Gezerken içeriği bu, bu odaya çıktım. Şimdi bu oda bir yandan da şu anda sizin bu yayını yaptığınız stüdyonun, bizim yine S-Sport'un yayınlarını yaptığı, Alma Sport'un ya da sıradan bildiğimiz bir televizyon stüdyosunun bir bu küçük hali gibi bir oda çıktı bir anda karşıma. Yani yayın odası, takip odası gibi. Ee, bu görüntüler bu, bu, e, bir yandan da ilk kez yayınlanıyor. Yani hemen sonrasında hem burada hem de daha sonrasında Ajansspor'da haber haline getirebiliriz. Ee, bu e, Robotic Eye dediğimiz sistemi gerçekten de sizin de aktardığınız gibi Aykut Hoca'nın ekibinde Alper Aşçı var. Bu işleri çok iyi takip eden ve o dönemde bakın özellikle söylüyorum Barcelona, Manchester United, Joachim Löw'ün liderliğindeki Alman milli takımı yine yanılmıyorsam Borussia Dortmund'la ekipler halinde bir takım workshoplara gitmişti Aykut Hoca'nın ekibi. Ve oradan getirdiği işler bunlar. Yani hani bunlar kendileri düşünüp E, sanayide yaptırıp <laughs> ortaya çıktıkları şeyler değil. Hakikaten dünyada takip edilen e, konular bunlar. Robotik Eye dediği e, yayıncı kuruluş görüntüleri dışında hocalar, teknik adamlar bir de kendileri çekmek istiyorlar. Hem antrenmanları, Barış Ertül'ün demin anlattığı bütün özellikleri görebilmek için futbolcuların verimlerini, futbolcular işte koşu mesafeleri, ne yapıyorlar, ne ediyorlar sahada artık bilimle beraber çok takip ediliyor. Eskisi gibi tecrübeyle ya bu oyuncu iyi kötü değil de bunlardan da mümkün olduğu kadar hocalar yararlanıyor. Robotic Eye Samandıra'ya e, monte edilmişti. Fakat böyle kalmıştı. Onu hiç kimse ondan sonra kullanmadı. E, Ersun Hoca bir akıllı ekran diye bir sistem vardı devre arasında. Onu kullanıyordu ama Robotic Eye'yi o da kullanmadı. Şimdi bu gördüğünüz görüntüler Türkiye'de başka hiçbir yerde uygulanmıyor bu sistem. İçeri girdim. Hocalar da anlattılar. E, maçı bir joystickle, e, joystickle e, bir kameraya bağlı bir joystickle takip ediyor. Orada teknik heyetten bir arkadaşımız. Onun dışında da orada göreceksiniz bir iPad gibi bir cihaz var. Onun üzerine veriler gelmeye başlıyor. Şimdi bildiğimiz işte sprintler, koşu mesafeleri, yirmi bir kilometre üstü koşu, yirmi dört kilometre üstü yüksek şiddette koşu. Bunlar hocalar için çok önemli. Kim ne yapıyor, nasıl çalışıyor, nasıl verimli oluyor'yu futbolcunun karnesi gibi izliyorlar. Fakat orada az önce Barış'ın da bahsettiği metabolik güç diye, metabolic power diye bir yer var. Orası çok enteresan. Şöyle aktarmak gerekiyor. Ee, hani bu bizim PlayStation oyunlarında, P E S'te, FIFA'da oyuncu şey yorulmaya başladığı zaman kırmızıya döner ya, yeşilden kırmızıya.
Evet.
E, burada da metabolic power'da oyuncu bir anda şey değişmeye başlıyor, rengi değişmeye başlıyor. Ben de öyle işte bir ikinci yarının ortalarına doğru maç sırasında bu e, aktif olarak çalışıyor. E, eş zamanlı olarak bu sistem çalışıyor ve bütün verileri topluyor. Metabolic Power'ın diğerlerinden farklı, farkı o zaman yoktu o. Robotik Eye'yi ilk kurdukları zaman bu sistem yoktu. Bu yeni geliştirilmiş. Alper Aşçı takip etmiş. Konya'da uyguluyordu.
O version iki sıfır bir, Metabolic Power iki sıfır birde gelmiş.
Futbolcu ayağı. Hı?
Yeni versiyonda.
Evet. <laughs> iki sıfır bir. Bu güncelleme yapınca bu çıkmış karşılarına.
Güncellemelerini yapmak lazım onun. Üye oluyorsun internetten. Bayağı bilgisayar oyunu gibi artık.
Evet, hakikaten öyle. Hani o yanmaya sönmeye başlar. Siz hani oyuncuyu değiştirirsiniz. beşi altısı yanar. Şimdi ben içeri girdim. Alper Hoca kafasını, elini kafasına koymuş düşünüyor. Ya dedi dört tanesi sınırda. Bunlar beş dakika sonra patlar dedi. Yani yanlış olmasın bir tanesi Ömer Ali Şahiner'di. E, genç kardeşimiz herhalde çok koşmuş o ana kadar. Dedi bunu artık sınırda yani bir beş dakikası on dakikası kaldı diye. E bu tabii sadece bunu böyle söylemiyor. İçeriye, yani içeriye derken devam etmekte olan maçta kulübede oturan Turgay Hoca var. Turgay Altay. Ona telsiz sistemiyle aktarıyorlar. Bak üç oyuncu sınırda diye. dört tanesi bunlar her an gidebilir. Yani çok yorgun gözüküyorlar. Çünkü atmosfere karşı olan hareketleri daha öncekine göre azalınca sistem onu orada uy-
Şimdi tabii Orkun, Orkun tabii şimdi orada sadece bu e, Robotic Eye e, yirmi kilometre koşmuş, öbürü on üç kilometrenin altında, öbürü on dört kilometreyi bulmuş bilmem ne değil de bu, bu e, koşu e, performansı içerisinde Sahanın hangi bölgesinde kaç defa ve hangi metrajlarda sprint atmış?
Tabii.
Ee, sahanın içindeki görev tanımına paralel onu ne kadar yerine getirebiliyor?
Onlar da var.
Yani işin teknik taktik tarafıyla beraber fizik gücünü ve maç içindeki dayanıklılığını ve o dayanıklılıktaki, dayanıklılıktaki trend değişimlerini.
Evet. Zaten aynen.
Şimdi bunları izlediği zaman bu metabolic power e, ve bilgisayar oyunundaki gibi bu artık oyuncu değiştirme noktasına geldi ama artık hocanın kafasında o pozisyonu değiştirmek var mı?
Evet.
Önceliği nerede?
Tabii. Şimdi yanlış anlaşılma olmasın.
Maçın maçın kaçıncı dakikası ve skor kaç kaç? E, ve nerelerde hangi oyuncular? Mesela zaten altı oyuncu birden beni değiştir diye yanıyorsa Metabolic Power'da zaten demek ki takım iyi çalışmıyor falan. Yani bu iş artık buralara geldi.
Aynen. Tabii. O anlamda da veriler. Aynen söylediğin gibi takımın daha belli, demek ki altmıştan sonra düşüyor takım. Ona göre çalışma yapılması lazım dahi.
Evet.
Sadece oyuncu değiştirme değil. Hani biz biraz esprisine, yani PlayStation gibi yanlış söylüyoruz. Şöyle ki e, hocalar, yani Aykut Hoca, Abdullah Hoca, Mustafa Hoca, kim bunu kullanıyorsa, Mustafa Reşit Hoca, e, kim kullanıyorsa bunu yapanlar, ha içeriden geldi hemen değil, böyle bir sistem yok tabii ki. Hocanın gözlemi esastır. Hocanın tecrübesi, gözlemi, daha önce o durumlarda verdiği kararlar, hataları, yanlışları ona göre herkesin bir, tabii ki bir sistemi var. Ama bu kararı verirken bilgisayardan da, analizden de, bilimden de yararlanılıyor. Aykut Hoca hep onu der. Futbol bir bilim dalı değil tabii ki. Ama günümüzde özellikle son on on beş yıldan beri, belki yirmi birinci yüzyılda diyelim, bilimden çok ciddi şekilde yararlanıyor. Farklı farklı, senin de söylediğin teknoloji olsun, diğer konular olsun. Dolayısıyla bu sistem e, bu geliştirilmiş haliyle, yani maç devam ederken ki, çünkü Fenerbahçe'deyken sadece Samandıra'ya antrenman için kurulmuştu. Konya'da maç devam ederken de kullanıyorlar ve hocanın her türlü kararında ciddi şekilde destekçisi oluyor bu sistem. Çünkü koskoca sahada on bir tane oyuncu oradan oraya koşturup duruyor. Hocalar kendilerine göre bir tecrübeyle, bir bilgi birikimle bir kararlar veriyorlar. Ama ne kadar faydalanırlarsa tabii ki bilimden, teknolojiden, bu tip rakamlardan. Bilim teknoloji deyince de hani bu böyle uzay üstü gibi bir şey değil. Bizim bildiğimiz televizyon sistemi, kamera sistemi, oradan gelen bir takım rakamlar oyuncularla alakalı. Şimdi bu aynısı Fenerbahçe'nin maçlarını oynayacağı e, Ülker Arena değil mi? En son isimler de sürekli değişiyor, takip edemiyoruz. Ülker Stadyumunda e, kurulacak. E, Samandıra'da zaten vardı, o da yenilenecek. Aynen senin söylediğin gibi hocalarla da konuştum yayından önce, update edilerek, update edilerek yenilenecek, konulacak.
Ben espri olsun diye söyledim ama zaten üç aşağı beş yukarı öyle oluyor tabii ki sistem.
Evet, dolayısıyla bu kurul, kurulacak ve e, bunun da e, faydasını en azından Konyaspor'dan başında şey dedim. Aykut Kocaman işte bu e, değerine göre ve takımın durumuna göre pozisyonu bulunduğu yer çok doğru değil. E, Konya'nın da aslında tersten bakıldığında aynı bir durumu var. Yani değerine göre, yani geçen sezonun üçüncüsü, yarı kupa yarı finalisti, bu sezonun Türkiye Kupası şampiyonu gibi değil yani hani genel bizim bildiğimiz anlamda. E, ya mesela bu Türkiye Kupası iki kere herhalde, iki ya da üç kere uzadı, uzadı maçları. Zaten final direkt penaltılarda oldu. Mesela uzayan maçlarda buradan gelen verileri mutlaka daha efektif olarak kullanmıştır. Yani özellikle yorulmayla alakalı olan bölümleri.
Dolayısıyla bu sistem e, Fenerbahçe'de de e, yapılacak, e, uygulanacak. Ve dolayısıyla yani yine e, hani Aykut Kocaman o kaldığı yerden devam edeceğim, yarın kal- kalan, kalan işim var derken ben de az önce altını çizdim. Bunları da anlatmaya çalışıyor. Yoksa hani geleceğim, haydi beyler Fenerbahçe'siniz, aslansınız, kaplansınız. Hakikaten Barış, e, sevgili Selçuk, bu biraz geride kaldı. Yani artık hocalar daha çok mesela devre aralarında o, o bölümü de aktarayım. Bu da yapılacaktı mutlaka. Bunu birçok hoca yapıyor. Teknoloji ve dünyayı takip eden, vizyonu olan birçok hoca yapıyor. Şimdi eskiden devre arası on beş dakika biliyorsunuz. Ama hocanın futbolcuyla karşı karşıya gelmesi dört dakika beş dakika falan oluyor. Yani on beş dakika full <laughs> içeride toplantı görüşme olmaz. Çünkü içeri gidiyorlar, işte ellerini yüzünü yıkıyorlar, forma değiştiriyorlar, masaj, doktor, sağlık kontrolü falan derken üç beş dakika hoca konuşur. Orada bildiği kadarıyla, maçtan hatırladığı kadarıyla bir şeyler anlatır hoca normalde. Yine Aykut Hoca için söylüyorum ama birçok hoca yapıyor bunu. Ee, yine küçük bir bilgisayardan F-Stat, bizim de biliyorsunuz çözüm ortağı olarak çalıştığımız F-Stat ya da onun gibi firmaların yaptığı ilk yarı analizi gelir. Kim ne yapmış, nerede top kaybetmiş, kaç tane kaybetmiş, kaç tane kazanmış. Yani futbolcunun ilk yarı karnesi geliyor hocanın eline. Hoca şöyle bir bakar, üç dakika, iki dakika, doksan saniye diyeyim. Şöyle hızlı bir şekilde baktıktan sonra oyuncular da o sıradan toparlanırlar, yeni formalarını giyip hocayı beklerler. İçeri girip oradan başlar konuşmaya. Çünkü derse ki mesela X oyuncuya, Ahmet sen çok top kaybediyorsun, Mehmet sen yerini koruyamıyorsun deyince futbolcu şey diyor yani, ha tamam hoca diyebilir. Ama sen onu verilerle önüne koyduğun zaman orada hakikaten yapıcı bir eleştiri var ve buna bir çözüm bulalım noktasında. O yüzden bunlar da önemli. Bağlamak için şunu söyleyeyim. E, bunu e, Ersun Yanal da belli ölçüde kullanıyordu. O ilk milli takımdaki başarıları bölümde daha çok kullanan bir hoca ama Fenerbahçe'de bu kadar yoğun kullanmadı. Ama onun da akıllı ekran sistemini kullanıyordu. Onu da o da şu anda var e, Samandıra'da ve Fenerbahçe'de. Onu da daha yenileyerek kullanacaklar. Maç görüntüleri üzerinden devre arasında bir takım bilgiler verme. O da iyidir. Ama Pereira e, bunların yanından bile geçmedi. Barış biliyorsun seninle hep bunu konuştuk daha ilk geldiği günden itibaren.
Evet.
E, Advocaat'ın da e, sanki daha bu işlere meraklıymış gibi olmakla beraber biraz eski okul bir hoca olduğu için o da çok fazla girmemişti. Dolayısıyla bu da bir yenilik olacak Fenerbahçe'de.
Pereira, Pereira, Pereira bırak bu profe, profesyonel versiyonu kullanmayı. Bunun free, free trial'ını da kullanmadı.
Yok.
Laktat testine bile inanmıyordu. Hani ilk bir ay bedava sonra para ödemeye başlıyorsun falan gibi öyle şeyler de vardır Allah bilir bunda.
Deneme sürümü de yok. Evet. Evet.
Hani bırak artık bu metabolic power'la beraber profesyonel versiyonunu.
Tabii. Bir bakayım neymiş.
Ee, ama laktat testine bile inanmayan, sporcuyu, sporcuyu Orkun, sporcuyu e, fitness'a bile sokmayan, bacak çalıştırmayan, sen daha iyi biliyorsun.
Tabii, tabii. Yani futbolun A B C'si ile ilgili hiçbir şey yapmıyordu. Tabii.
Yani topa vurduğu zaman şut antrenmanı yapıyor, bacak çalışmasına gerek yok. Zaten şut çekiyor diyecek kadar çağ dışı bir zihniyete teslim ettiler Fenerbahçe'yi Pereira döneminde.
Evet. Futbolcular gelip şikayet ediyordu. Yani siz bizim değil, aynen söylediğim gibi bacak çalıştırmıyorsunuz. Ve şut çektiriyorsunuz sürekli. Benim bacak kopacak yani biraz daha böyle pataküte topları vurmaya başlarsam ve korkunç derecede sakatlık olmuştu o dönem.
Hep sakatlandılar zaten.
E, çok büyük bir bilinmeyenler denklemi futbol.
Ya ben şeyi biliyorum Orkun.
Hep biz...
Yani şimdi konu dağılmasın, toparlayalım ama şimdi aklıma geldi. Yani Josef de Souza bir gün gidiyor şikayetçi. Diyor ki senin kramponun yanlış. Kaç çivi var ayağında bilmem ne deyince ya dalga mı geçiyorsunuz? Ben kaç senedir top oynuyorum diyor. Ben size ne diyorum? Siz bana ne diyorsunuz diyor.
Evet.
Josef de Souza isyan ediyor. Yani neyse.
Evet, aynen öyle. Josef Souza'nın isyan ettiği kişi de Perena'ydı.
Geleceğe bakıyoruz. Geçmişe bakmıyoruz.
Perena söylemiş öyle.
Terena demiş evet.
E, demiş herhalde senin şeyin, kramponun çivileri farklı, o yüzden sakatlanıyorsun. Ya hocam demiş, hiçbir antrenman falan yapmıyoruz. <laughs> ne, ne, ne kramponu? Kramponlar yani uzay teknolojisiyle yapılıyor şu anda. Kramponla ilgisi yok.
Neyse şimdi bundan sonrası hiç olmazsa daha bilimsel.
Ayrıca çivi yok yani. Evet.
Peki. Teşekkür ediyoruz Orkun.
Durum budur. Kolay gelsin, iyi yayınlar.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Video hakem, video teknik direktör, biyonik forvet.
Bak bu video teknik direktör değil ama bu. Bu bak sonuçta sonuçta hayır gitmez oraya.
Oraya doğru gidiyor.
Şimdi e, sahada e, robotlar oynamaya başladığında teknik direktör de robot olabilir. Ama sahada sporcular varsa, insanlar varsa, e, insan psikolojisi varsa, insan kası varsa, e, insan mücadele ediyorsa kenarda da mutlaka insan olacak. Ha, ama bu demek değil ki insan bilimden faydalanmayacak. Şimdi şurada şu anlattığımız bu robotik eye gelişmiş hali, giderek gelişmiş. Robotik eye muhtemelen sahanın neresinde ne kadar koşuyor, bu heat map dedikleri sıcaklık haritaları vardı. Buradan çıktı robotik eye. Fakat gelişe gelişe şimdi metabolic power diye oyuncunun e, artık o koşu metrajlarındaki düşüş ve koşu metrajları içerisinde sprint attıkları bölgeler ve sprint attıkları sprint sayıları ve sprint mesafelerindeki düşüşleri inceleyerek sana diyor ki bu adam yoruldu. Bu adam artık diyor koşamıyor. Sana o mesaj geliyor, uyarı de devreye giriyor. Şimdi bu daha kim bilir nerelere gidecek. Şimdi mesela biz geçen gün neyi verdik burada? Bu sanal gerçeklik, dünyanın gittiği yer burası.
Araya da gideceğiz Barış abi.
Eğlencede, eğlencede ve sporda ve her şeyde artık sanal gerçeklik, hatta şirket sunumlarında dedik değil mi? Sanal gerçeklikle artık. Yani şirketi adamı götürüp gezdirmiyorsun veya ev satacaksın. Bir inşaat alanına götürmek veya maket üzerinden götürmüyorsun. Gözlüğü takıyor adam. Sağına soluna bakarak o kurulan siteyi görüp oradan ev beğeniyor. Şimdi artık buralara kadar bu iş yürürken, tamam mı? İleride futbolcunun üzerine Roberto Carlos'u bu ekranda izlettik değil mi? Sahaya çıkışı. E maçları böyle seyredeceksin. Elindeki kumandadan ben Llorente'nin gözüyle maçı izleyeceğim diyor. Mesela Ozan Tufan'dan izle, pilot kamera dedik değil mi? Ozan Tufan'ı izlersen normal izler gibi oluyorsun. Ama Valbuena'yı aldığın zaman biraz başın dönüyor. Tutuyor biraz Valbuena izlediğin zaman senin miden bulanıyor. O çünkü çok hareketli diye falan. Ve espriler yaptık. Ama dünya buraya gidiyor. Şimdi hoca eğer takımı iyi çalıştırmazsa, Fizik olarak, atletik olarak, tekniği, taktiği, oyuncuların yerleşimi, oyuncuların kapasitesine göre, teknik ve fiziksel kapasitesine göre saha yerleşimini, oyun yapısını falan iyi kuramazsa, antrene edip bunları iyi e, o takımı e, çalıştırmış değilse o sistem kaç para eder? Sana her yerde alarm verir bu sistem. Koşu mesafen, sprintin öbürü altmışta biter, öbürü yetmişte biter. Verimli oynayamadığın için zaten mağlupsundur. Ya dolayısıyla yine insan yönetiyor bu işi. Fakat insanın bu bilimsel verilerle, bu teknolojik imkanlarla daha doğru performansı okuması ve okuduğu performansa göre de oyuncuları daha doğru çalışmaya yönlendirmesi. Çünkü sonuçta maç sonunda da bu istatistik geldiğinde antrenmanda oyuncunun karşısına geçip, bırak devre arasında Orkun'un dediği gibi, antrenmanda oyuncunun karşısına geçip bak sen maçta ne yapmışsın? Bak bu print out aldık. Karnen bu. Burada bu kadar kayıp, sahanın burasında bu kadar top, bu kadar sen buralarda dolaşmışsın. Buralarda bu kadar bu kadar metre koşmuşsun. Bu metrelerin şu kadarında sprint, ben halbuki sana ne dedim? Sen buraları kullan. Niye buralarda sprint atmıyorsun? Çok az yeter. Demek ki senin patlama gücünde problem var, dayanıklılığında problem var. Onu koyduğun hoca, oyuncu da fazla itiraz edemeyecek. Hoca bana haksızlık ediyor diyemeyecek. Rakamlar konuşacak. Ve ona göre hangi oyuncunun hangi pozisyonda ve hangi özelliklerin eksik olduğunu görüp ona göre antrenman programı verecek. Çünkü bir takım antrenmanı var, bir bireysel antrenman var. Sonuçta yine insan yönetecek. Ama daha verimli, daha efektif e, kullanacak e, elindeki oyuncu kadrosunu ve antrenman metotlarını. Antrenman metotları da buna paralel değişkenlik gösteriyor. Anlatabiliyor muyum? O bakımdan e, bunların uygulanmaya başlaması, doğru transfer politikasıyla, sağlıklı bir ekonomiyle e bizim de o beğendiğimiz, o e, gıpta ederek izlediğimiz takımlara yaklaşmamamız için bir şey yok. İmkan var yani.